Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Bu videomuz kanalımdaki ilk videonun devamı niteliğinde olacak. Bu şekilde planladım. Videomuzun konusu hafızlığa başlamadan önce nasıl bir hazırlık yapmalıyız? Önceki videoyu izleyip daha sonra bu videoyu izlemenizi sizlere tavsiye ediyorum. Önceki videomuzda daha çok niyet, sabır gibi konulara değinmiştik. Bu videomuzda ise hafızlığa hazırlıkta, yani hafızlığa tam olarak başlamadan önce yüzünemizin hangi seviyede olması gerektiği, ezberlerde nereleri ve nasıl ezberlememiz gerektiğini konuşmuş olacağız. Her zaman olduğu gibi bu videoyu da başlıklar, bölümler halinde planladım. Hemen ilk bölümümüze, ilk başlığımıza geçelim. İlk konuşacağımız konu talim ve tecvid. Hafızlığı bir apartman inşa etmek gibi düşünecek olursak, hafızlıkta, apartmanda en önemli nokta temeldir. Eğer temel sağlam olmazsa istersek temelin üstüne altından daireler yapalım, yine de bu apartmanın bir kıymeti olmayacaktır. Bizim de talim tecvidi işte bu temelin içerisindeki ham maddeler gibi düşünmemiz gerekmekte. Yani temeli sağlam atmak için malzemelerinin kalitesinin çok iyi olması lazım. Bizim de talim tecvidimizin çok ama çok sağlam olması lazım ki temelimiz sapasağlam bir şekilde görevini yerine getirsin. Talim tecvidimizi en iyi seviyeye getirmiş bir şekilde hafızlığa başlangıç yapmamız lazım. Peki biz bu talim tecvidi nasıl sağlam hale getirebiliriz? Şimdi bir bakacak olursak birçok şekilde birçok yerde hafızlık yapan talebeler var, öğrenciler var. Kimisi imam hatiplerde yapıyor, kimisi işte yatılı Diyanet'in kurslarında yapıyor, kimisi medreselerde yapıyor, kimisi de evde kendi başına hafızlık yapıyor. Bu kategorizeye göre tek tek ayrı ayrı bir talim tecvid programı çıkartmak videonun süresini aşacağı için temelde bilmemiz gereken belirli başlı şartları sizlere aktarmış olayım. Öncelikle şunu söylemiş olayım. Harflerin talimi konumuz var şimdi. Harflerin talimini nasıl yapacağız? Harflerin talimini YouTube'dan işte veya online bir şekilde yapmamız mümkün değil. Elimizden geldiği kadar birebir bir hocadan eğitim almamız şarttır. YouTube'da bununla alakalı birçok video var. Biliyorum, görüyorum, takip ediyorum. Bunlar tabii ki de faydalı, faydasız kesinlikle diyemem. Ama bizim en iyi şekilde dedik ya başta temeli sağlam atmamız gerekiyor diye. En iyi şekilde bizim harflerin talimini yapabilmemiz için, başarabilmemiz için, harflerin çıkış yerlerini tam olarak öğrenebilmemiz için birebir işinin ehli bir hocadan harflerin talimini almamız, öğrenmemiz lazım. İkinci olarak tecvid konusuna bir değinmiş olalım. Harflerin talimini, mahreçlerin sıfatlarını bıraktık bir kenara. Tecvid konusuna geldik. Tecvid konusu harflerin talimi gibi direkt birebir bir hocadan ders olarak alınmayabilir. Tabii ki bir hocadan direkt olarak alınırsa en faydalısı olacak. YouTube'da birçok video var. Bunlardan istifade edilip tecvid kuralları en iyi şekilde öğrenilebilir. Son olarak şunu da söyledikten sonra bu maddemizi, birinci maddemizi, birinci bölümümüzü bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Eğer talim ve tecvid kurallarını, harflerin mahreçlerini çok iyi bir şekilde kavrarsak ve harfleri çok iyi bir şekilde çıkartırsak hafızlığın en zor kısmını aslında atlatmış oluyoruz. Hafızlığın en zor kısımlarından bir tanesi de talim ve tecvid bölümüdür. Talim ve tecvidi hallettiysek Allah'ın izniyle yolumuza artık çıkabiliriz. Gelelim videomuzun ikinci bölümüne. İkinci bölümde şunu söylemiş olayım sizlere. Eğer daha önceden talim tecvid üzerine bir temeliniz yoksa kesinlikle cüzden başlanmalıdır diyorum. Cüz yine temel sayılabilecek bir basamaktır. Çünkü cüzde küçük parçalarla okuma alıştırması yapıyoruz. Tabiri caizse emekliyoruz. Bu cüz eğitimi yine az önce söylediğim gibi birebir bir hocadan alınırsa en faydalı bir şekilde bitirilmiş olur Allah'ın izniyle. Çünkü cüzü okurken daha yeni yeni okumaya başladığımız için bazı harfleri tanıyamayabiliriz, bazı kelimeleri tam okuyamayabiliriz. Bu da bizim bir yanlışı ağzımıza oturtturmamıza vesile olmuş olur. Bu sebeple yine bir hocadan bu cüz eğitimini alabilirsiniz. Evet, gelelim videomuzun 3. bölümüne. Talim, tecvid ve cüz eğitimini bitirdiğimize göre artık yüzüne okumalarına başlayabiliriz. Yüzüne hafızlığın yine en temel noktalarından bir tanesi dostlar. Çünkü yüzüne de sanki şöyle bir algı var. Yüzüne sadece bizim hazırlık sınıfındayken, yani hafızlığa hazırlık bölümündeyken karşımıza çıkıyor gibi duruyor. Ama tam tersi, hafızlığın son gününe kadar biz yüzüne ile iştigal oluyoruz. Yüzüne okuması sürekli bizim yoldaşımız oluyor. Yani demek istediğim şu, hafızlığa hazırlık bölümünde değil, aslında bizim amacımız hafızlıktayken yüzüne okumamızın güzel olmasıdır. Yüzüne bu sebeple çok önemli. Hafızlığa başlamadan önce çözülmesi gereken bir problem olarak bunu değerlendirebiliriz. Dostlar, yüzünemiz hafızlığa başlamadan önce sapasağlam olması gereken bir nokta. Yüzünemiz sağlam olmadan hafızlığa kesinlikle başlanmaması gerekiyor. Peki nasıl bir çalışma yapacağız da yüzünemiz çok iyi seviyelere gelsin? Şunu söylemiş olayım. Şöyle altını çiziyorum, yanlarını, üstünü, her tarafını çiziyorum. Sürekli alıştırma yapmadan yüzüne okuyuşumuz hiçbir şekilde hızlanmaz arkadaşlar. Bazen şöyle düşüncelere kapılabiliyoruz. Şöyle sorular gelebiliyor. İşte hızlı pratik yoldan nasıl yüzünemi geliştirebilirim tarzında sorular gelebiliyor. Onun için yüzüne sayfaları sürekli tekrar yapılmadan gelişecek bir şey değil. Sürekli okuma yapmamız gerekiyor. Günde 5-10 kere, yani bir sayfayı en az şöyle 5-10 kere okumamız gerekiyor desek sanki daha doğru olacak. Sürekli okumalar yapmamız gerekiyor. Sürekli pratik yapmamız gerekiyor. Bu pratiklerle beraber belli bir süre sonra ilk başlangıçla sondaki farkı Allah'ın izniyle sizler de fark etmiş olacaksınız. Şöyle net bir şekilde söylemiş olayım. Öncelikle her gün belli bir seviyede okuma yapmamız lazım. Her gün kelimesi önemli. Her gün yapmamız lazım. Bir gün yapıp 3 gün yapmayıp, işte 3 gün yapıp 3 gün yapmamak, bu şekilde olursa sürekliliği kazanmamış oluruz. Süreklilik olmadığı zaman da pratik olmaz. Pratik olmadığı zaman da yüzüne okuyuşumuz ilerlemez. Bu süreçte Kuran-ı Kerim'i Fatiha'dan Nas suresine kadar kesinlikle hatmetmemiz gerekiyor. Hatmederken sayfaları 1-2 kere değil de yani 8-10 kere okuyup artık o sayfaya aşinalık kazanmamız lazım. Bu yüzüne çalışması çok önemli olduğu için bu konuyla alakalı Ekstradan bir video daha çekmeyi düşünüyorum inşallah. Sizlerin de eğer sormak istediği noktalar varsa yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Dediğim gibi bu yüzüne çok önemli. Bununla alakalı daha detaylı bir video çekeceğim inşallah. Şimdilik bu kadarını aktarmış olayım sizlere. Evet, yüzüne konusunda bitirelim. Videomuzun 4. bölümüne artık geçmiş olalım. Yüzüneden sonra artık sırada ezber var. Ezber konusunu konuşacağız bu bölümde. Ezberle alakalı nereden başlayayım ezberlemeye, nerelere ezberleyeyim gibi birçok soru geliyor. Bu sorulara tek tek inşallah bölüm içerisinde madde madde cevap vermeye çalışacağım. Şimdi hazırlık sürecinde ezber neden yapılır? Bunun birçok sebebi var arkadaşlar. Ama bunların en önemlilerinden bir tanesi de şu: hazırlıkta ezber yapma alışkanlığı kazanıyoruz aslında. Yani ezber nasıl yapılır bunu hazırlıkta öğrenmiş oluyoruz. Biz bu alışkanlığı hafızlığa başladıktan sonra öğrenmeye çalışırsak hafızlığın başlarında bu bizi fazlasıyla yoracak. Bu sebeple biz hazırlıktayken ezber nasıl yapılır? Ezber yaparken işte ben nasıl ezber yapıyorum, nasıl ezber yaparsam daha iyi yapıyorum gibi kendimi tanımış oluyorum ve ezber seviyemi biraz daha ilerlere taşımış oluyorum. Hazırlık sürecinde ezber yapılmasının başlıca sebeplerinden bir tanesi de budur. Peki hazırlıktayken nereler ezberlenmeli? Yani hangi sureler, hangi ayetler, hangi dualar ezberlenmeli? Bu noktada birçok kurs, birçok İmam Hatip farklı farklı yerler ezberletmekte. Yani bunun şöyle bir şey yok. İşte burası kesinlikle hazırlıktayken ezberlenmesi gerekiyor diye bir şey yok. Ben bu noktada hazırlık sürecinde ezberlenmesini gerekli gördüğüm noktaları sizlere aktarmış olacağım inşallah. Sırasıyla gidecek olursak videonun birinci bölümünde ne demiştim? Talim-Tecvit yapacağız demiştim. İşte bu talim-tecvit esnasında biz namaz dualarını, işte Subhaneke, Tahiyyat, Salli Barik gibi duaları ezberlemiş olacağız zaten. Bunun peşinden yüzünemizi biraz daha geliştirdikten sonra, artık ezberlere başlayacak seviyeye geldikten sonra Nas suresinden başlayıp, yani son sureden başlayıp geriye doğru Duha suresine kadar ezberlenmesi gerekiyor. Burada şu dikkat çekmiş olabilir. Nas suresinden Duha'ya doğru tersten neden gidiliyor gibi soru gelmiş olabilir aklınıza. Şunu söylemiş olayım dostlar. Bu bazı öğrencilerde surelerin yerlerini, işte surelerin adlarını karıştırmalarına vesaire sebep olacak tabii ki. Ama bu aşılamayacak bir sorun değil. Şöyle düşünelim. Daha ezber yapmaya yeni başlamış, ömründe ilk defa ezber yapan bir kişi direkt hiç bilmediği Duha suresini, hiç görmemiş Duha suresini, Duha'dan direkt başlarsa bu o kişiyi yormuş olacak. Bu sebeple bildiği, daha çok aşina olduğu Nas suresi, Felak, İhlas, işte Tebbet, Nasır, bu şekilde daha aşina olduğu kolay surelerden başlayıp kolaydan zora doğru gitmesi yeni ezber yapan bir kişiye daha da faydalı olacaktır. Bu sebeple ben Nas'tan Duha'ya kadar kolaydan zora doğru ezberlenmesini tavsiye ediyorum. Duha, Nas arasındaki bütün sureleri ezberleyip hocaya toplu olarak dinlettikten sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Duha'dan hemen önceki sureden, Leyl suresinden Nebe suresine kadar olan sureleri ezberlemiş oluyoruz. Burada yine aynı metot, kolaydan zora doğru olması için tersten geriye doğru gidebiliriz. Bu noktada bazı uzun sureler var. İşte Nebe, Abese, Naziyat, Ondan sonra Mutaffifin sureleri. Bu sureler 2'ye 3'e bölünerek ezberlenebilir bu süreçte. Ama biz ne yapacağız? Sureyi 3'e böldükten sonra toplu bir şekilde sureyi kesinlikle yine dinletmemiz gerekiyor hocamıza. Bu ezberler de bittikten sonra biz Amme cüzünü Nebe suresinden başlayıp Nas suresine kadar toplu bir şekilde hocaya dinletmemiz gerekiyor. Burada bir anda Nebe'den başlayıp Nas'a kadar okumak sizi zorlayabilir. Şöyle bir yol izleyebilirsiniz. Cüzü 3'e bölersiniz. İşte Nebe ile örnek olarak söylüyorum şu anda. Tarık suresine kadar, Nebe'den Tarık'a kadar bir günde ders verirsiniz. Tarık'tan da Nas suresine kadar bir günde ders verirsiniz. Üçüncü günde de Nebe'den başlayıp Nas suresine kadar toplu bir şekilde okuyabilirsiniz. Bunu 2'ye 3'e bölüp bu şekilde toparlayabilirsiniz. Ama baştan sona ben kesinlikle size okumanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Böylelikle 30. cüzü komple hepsini bitirmiş oluyoruz, ezberlemiş oluyoruz. Bir sonraki sureye geçiyoruz. Bir sonraki surede sırada Yasin suresi var. Yasin suresi 6 sayfa. Sayfa sayfa ezberleyip geriden toparlayıp da gelebilirsiniz. Birinci sayfayı ezberleyip toplu olarak dinletirsiniz. İkinci sayfayı ezberleyip 1 ve 2'yi dinletirsiniz. Bu şekilde 1'den 6'ya kadar toplu bir şekilde dinlettikten sonra Yasin suresinde geçebilirsiniz. Yasin suresinden sonra da Mülk suresi geliyor. Mülk suresi 2,5 sayfa. Mülk suresini de aynı Yasin suresinde yaptığımız gibi geriden ileriye doğru toparlayıp toplu bir şekilde dinletiyoruz. Daha sonrasında yine Mülk suresinde bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu iki sureyi Yasin ve Mülk suresini ezberlemek bizim 1,5-2 haftamızı alacak ve bu süreçte Amme cüzünün üzerinden 30. cüzün üzerinden 2 haftalık bir süreç geçmiş olacak. Bu 2 hafta içerisinde biz Yasin ve Mülk'e odaklandığımızdan dolayı 30. cüzde ufak böyle bir kaymalar, işte unutmalar olabilir. Bu sebeple ne yapıyoruz? 30. cüzü yine baştan sona Nebe suresinden Nas suresine kadar toplu bir şekilde hocamıza dinletiyoruz. Tüm bu süreçleri bitirdikten sonra, yani 30. cüz, Yasin ve Mülk suresini ezberledikten sonra artık ezberler bitmiş oluyor. Benim tavsiye ettiğim Yasin, Mülk ve buna isteyenler Fetih suresini de katabilirler. Hucurat suresini katanlar var, Rahman suresini katanlar var, Vaka suresini katanlar var. Bunları yine katabilirsiniz. Bunlar ileride hafızlık yaparken bu sayfalar karşınıza çıktığı zaman kolay sayfalar olduğu için, daha önceden ezberlediğiniz sayfalar olduğu için size bir o günlük bir kolaylık sağlayacaktır. İsteyen kardeşlerimiz buraları ezberlesinler. Bunun mutluluğu da farklı oluyor zaten. Ham yapacağım diye kendinize odaklamışken bir anda ezberlediğiniz sayfa karşınıza çıkınca insan bir mutlu oluyor. Hani isteyenler dediğim gibi Fetih'i, Rahman'ı, Vakıa'yı, Hucurat suresini katabilirler bu sürece ama minimumu 30. cüz, Yasin, Mülk, artı olarak şunları da eklemiş olayım. Amener Resulü, Levenzelne, Ayetel Kürsi, Elif Lam Mim. Bunlar da zaten ortalama 2-3 gün içerisinde bitecek ezberlerdir. Bundan sonrasındaki dediğim sureleri de isteyen kardeşlerimiz ezberleyebilirler. Tüm bu ezber süreçlerini bitirdikten sonra Artık denemelere başlayabiliriz. Deneme demek şu demek, hafızlığa başlamadan önce ben bir gün içerisinde bir sayfayı ezberleyip toparlayıp ertesi güne ders verecek seviyeye getirebiliyor muyum? Bunu görebilmek demek. Bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Tam bir hafta boyunca her gün bir sayfa ezberleyip ertesi gün hocamıza o sayfayı ders olarak sayfanın başlangıcından başlayıp sonuna kadar toplu bir şekilde ders olarak okuyoruz. Burada deneme sayfalarını genelde hoca seçer. Hoca size ödev olarak verir. Ama siz kendi seçme imkanınız varsa ilk dönüşlerden, ilk birinci, ikinci dönüşlerden seçerseniz ilk zamanlarda sizin ezberlemiş olduğunuz bir sayfanın karşınıza çıkması daha da işinizi kolaylaştıracaktır. En azından daha sonrasında unutulmadan direkt ders olarak önünüze çıkmış olur. 20. dönüşten ezberlediğiniz zaman belki 2 sene sonra o sayfayla karşılaşacaksınız. Ama hemen birinci, ikinci dönüşten ezberlerseniz 1-2 ay içerisinde o sayfayla zaten karşılaşacağınız için o süreçte yine size katkı sağlamış olacaktır. Bu en son bahsettiğim deneme süreci genelde kurslarda ve okullarda uygulanmakta öğrenciler üzerinde. Ama evde hafızlık yapan kardeşlerimiz varsa bunu yine ben uygulamalarını tavsiye ediyorum. Çünkü yola çıkmadan önce kendilerini bir test etmiş olurlar. Ben yolda nasıl bir zorlukla karşılaşacağım? Acaba günde bir sayfa ezberleyebiliyor muyum? Bu şekilde ezberleyemiyorsam da ne yapmam lazım? Nerede eksiğim var? Bunu tespit edip hafızlığa yola çıkmadan önce, hafızlığa başlamadan önce eksiğimi tamamlayıp daha sonrasında yola çıkıyorum şeklinde kendilerince bir değerlendirme yapabilirler. Bu sebeple ben evde hafızlık yapan kardeşlerimize de bu deneme sürecini kendilerinde uygulamalarını tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu eğer faydalı bulduysanız beğenip paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzun konusunu da sizlerin yorumlar kısmına yazmış olduğunuz sorular üzerinden belirlemiş olacağım. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek üzere sizleri yoruma davet ediyorum. Ben Ömer Çelik. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.